Bugün rotamızı Antik Yunan'a çeviriyoruz. Platon'un o canlı diyaloglarından birine, Lysis'e. Elimizdeki kaynak da tam olarak bu. Platon'un Lysis diyaloğu. Konumuz ise hani hepimizin hayatının bir yerinde olan ama üzerinde konuşunca işlerin biraz karıştığı o kadim soru. Dostluk. Yani filia nedir? Sokrates iki pırıl pırıl gençle, Lysis ve Menexenos'la sohbete oturuyor ve bu basit gibi görünen sorunun peşine düşüyor.
Evet ama başta bir uyarı yapalım belki de. Bu diyalog size böyle hap gibi bir dostluk tanımı vermeyecek. Tam tersi Sokrates'in her adımı, her sorusu bizi daha da bir bilinmezliğe itiyor sanki. Dostluğu tanımlama çabası adeta bir düşünce labirentine dönüşüyor ve sonunda elimiz boş kalıyoruz. İşte bu entelektüel çıkmaz, yani aporya diyoruz biz buna. Bizim bugünkü anahtar kelimemiz aslında. Bu bilgisizlik halinin kendisini ve Platon için bunun neden bir başarısızlık olmadığını, aksine felsefi bir başlangıç noktası olduğunu anlamaya çalışacağız birlikte.
Amacımız tam da bu aslında. Lysis diyaloğunu bir düşünsel macera gibi katman katman açmak. Sokrates'in o meşhur sorgulama tekniğini iş başında görmek. Dostluk üzerine ortaya atılan fikirleri, hipotezleri ve bunların neden yetersiz kaldığını incelemek. Yani bu felsefi dedektifliğe sizi de ortak etmek istiyoruz biraz.
Ve bu yolculuğun sonunda belki şunu fark edeceğiz hep beraber. Platon için aporya, yani o sonuca varamama hali, düşüncenin bittiği yer değil, tam da başladığı yer. Zihni kışkırtan, hani ezberleri bozan ve gerçek anlam arayışını tetikleyen bir kıvılcım gibi.
O zaman hadi bakalım bu labirente birlikte girelim. Hikaye nasıl başlıyor? Sokrates akademiden Likeion'a doğru yürüyor. Yolda Hipotales ve Kretisippos ile karşılaşıyor. Onu yeni açılmış bir palestraya davet ediyorlar. Palestra dediğimiz yer, gençlerin spor yaptığı, güreştiği, sosyalleştiği bir tür meydan, bir alan. Ortam canlı, gençler falan var etrafta.
Evet, sohbet ilerleyince anlıyoruz ki orada bulunan Hipotales gençlerden Lysis'e fena halde tutkun. Hatta ona sürekli abartılı övgüler düzen şiirler yazıyormuş. Sokrates bunu duyunca hemen müdahale ediyor tabii. Diyor ki, dur bakalım, sevdiğin kişiyi bu kadar aşırı övmek onu kibre iter. Aslında ona iyilik değil kötülük yapmış olursun. Bu, Hipotales'e verilen ilk ders. Yani gerçek sevgi boş övgülerle olmaz, sevilenin gelişimine katkıda bulunmakla olur diyor.
Çok geçmeden Lysis ve arkadaşı Menexenos da katılıyor sohbete. İşte tam burada zekice bir paslaşma başlıyor.
Sokrates önce Lysis'le konuşuyor ve konuyu ilginç bir yere bağlıyor. Diyor ki Lysis'e, annem baban seni çok seviyor değil mi? Senin mutlu olmanı istiyorlar. Lysis de evet diyor tabii ki.
Ama Sokrates hemen bir çelişkiyi işaret ediyor. Peki madem seni bu kadar seviyorlar, neden birçok şeyi yapmana izin vermiyorlar? Neden bazı konularda mesela araba sürmek gibi, hatta bir kölenin denetimindesin? Lysis bunun yaşıyla ilgili olduğunu düşünüyor doğal olarak. İşte burası kritik. Sokrates hayır diyor, mesele yaş değil, bilgi. Okuma yazma veya lir çalma gibi bildiğin konularda sana izin veriyorlar. Eğer babandan, komşundan, hatta Pers kralından daha bilgili olduğunu ispatlarsan sana yetki verirlerdi. Bilgi yani.
Vay, bu ilginç bir bakış açısı. Beklenmedik bir dönüş oldu. Yani Sokrates'e göre özgürlüğün anahtarı bilgi, başkaları için değerli, dolayısıyla sevilen biri olmanın yolu da bilgiden geçiyor. Bilgisizlik ise bir tür esaret. Bu aynı zamanda Hippotales'e de üstü kapalı bir mesaj oluyor değil mi? Sevdiğini pohpohlamak yerine onu daha bilge kılmaya çalış demek istiyor.
Aynen öyle. Hem ona iyilik edersin hem de onun gözünde gerçek bir değer kazanırsın diyor aslında. Bu ön hazırlıktan sonra Sokrates Meneksenos'a dönüyor ve artık doğrudan konunun kalbine iniyor. O meşhur soruyu soruyor. Bir insan diğerini sevdiğinde kim kimin dostu olur? Seven mi sevilenin dostudur yoksa sevilen mi sevenin? Ya da ikisi birden mi? Belki de hiçbiri. İşte asıl sorgulama şimdi başlıyor.
Meneksenos başta kendinden emin duruyor, diyor ki, elbette ikisi de birbirinin dostu olur. Kulağa mantıklı geliyor ilk başta.
Başlangıçta evet ama Sokrates hemen iğneyi batırıyor. Peki ya sevilen kişi, seven kişiden nefret ediyorsa ya da onu sevmiyorsa o zaman da dostluktan bahsedebilir miyiz? Meneksenos hemen geri adım atıyor. O zaman karşılıklı sevgi gerekir. Ama Sokrates durur mu? Zorlamaya devam ediyor. Peki ya sevdiğimiz ama bize karşılık veremeyecek şeyler? Atlar, köpekler, şarap, hatta bilgelik. Bunlarla dost olamaz mıyız? Bu sorularla ilk basit tanımlar hemen çöküyor zaten.
Meneksenos köşeye sıkışınca yeni bir fikir atıyor ortaya. Belki de sevilen kişi dosttur, karşılık vermese bile. Hani anne çocuk örneğindeki gibi.
Ama Sokrates'in yanıtı acımasızca mantıklı. Eğer bu doğruysa diyor, o zaman bizi seven düşmanlarımızın dostu oluruz, bizden nefret eden dostlarımızın ise düşmanı oluruz. Bu tam bir saçmalık.
Aynı mantık seven kişi dosttur seçeneği için de geçerli tabii. Sonuç, ilk deneme tam bir fiyasko. Bir çıkmaza, aporyaya ulaştık bile.
İlk round kesinlikle Sokrates'in. Meneksenos havlu atınca Sokrates bu kez tekrar Lysis'e dönüyor. Farklı bir kapıyı çalıyor. Belki de cevap şairlerdedir. Homeros ne diyor? Tanrı benzeri benzere çeker. Doğa filozofları da benzer şeyler söylüyor hani. Benzer benzeri sever. Belki de dostluğun temeli benzerliktir. Ne dersin?
Mantıklı bir başlangıç gibi duruyor yine ama Sokrates bunu da hızla çürütüyor. İlk itirazı şu, kötü insanlar da birbirine benzer ama onlar birbirlerine düşmandırlar, zarar verirler, dost olamazlar. Demek ki bu ilke eğer doğruysa bile sadece iyi insanlar için geçerli olabilir.
Tamam, hadi sadece iyiler arasında geçerli diyelim. Sorun çözüldü mü peki?
Hayır, asıl sorun şimdi başlıyor. Sokrates diyor ki, iki iyi insan birbirine benziyorsa birbirlerine ne katabilirler ki? Yani ne fayda sağlayabilirler? Zaten kendilerinde olan iyiliğe diğerinde de rastlayacaklar. Birbirlerine bir faydaları dokunmaz. Fayda yoksa ihtiyaç da yok, ihtiyaç yoksa özel bir sevgi yani değer verme de doğmaz. O zaman dostluk nasıl oluşacak? Dahası var. İyi insan tanımı gereği kendine yeterlidir. Otarkes derler ya hani, kendine yeten birinin başka birine ihtiyacı olmaz. İhtiyaç duymayan sevmez. Sevmeyen de dost olamaz. Görüyorsunuz, benzerlik tezi de duvara tosladı.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü Sokrates şimdi tam tersini deniyor. Bu kez Hesiodos'tan bir dize hatırlatıyor. Çömlekçi çömlekçiye kin güder. Belki de dostluk zıtlar arasındadır. Fakir zengine muhtaçtır, hasta hekime, zayıf güçlüye. Kuru yaş olanı arzular, soğuk sıcak olanı. Belki de zıtlar birbirini tamamladığı için dost oluyorlardır.
Bu fikir de kulağa boş geliyor ilk başta ama Sokrates mantıksal sonucunu göstererek bunu da hemen reddediyor. Diyor ki eğer zıtlar birbirinin dostu olsaydı o zaman kaçınılmaz olarak düşman dostun dostu olurdu. Adaletsiz adilin, kötü iyinin bu hem ahlaken hem de mantıken kabul edilemez, imkansız yani. Dolayısıyla bu zıtlık tezi de çöktü. Üç ana hipotez de yerle bir oldu.
Ama pes etmiyor Sokrates. Şimdi daha karmaşık, daha farklı bir fikirle geliyor. Diyor ki, belki de dost olan ne tam iyi ne de tam kötüdür. Yani ara durumda olandır. Ve bu ara durumdaki varlık kendisinde bulunan bir kötülük nedeniyle iyi olana yönelir, onu arzular. Yani dostluk bir eksiklikten, bir kötülükten kurtulma isteğiyle mi doğuyor acaba?
Evet, bu yeni bir kapı aralıyor gibi duruyor. Mantık şöyle işliyor. İyi iyiyle dost olamıyor, kötü kötüyle olamıyor. İyi kötüyle, kötü iyiyle de olamıyor, benzer benzerle de olamıyordu. Geriye tek bir olasılık kalıyor gibi. Ara durumdaki ne iyi ne kötü, iyi olanın dostudur.
Sokrates bunu beden örneğiyle açıklıyor. Beden normalde ara durumdadır. Ne tam sağlıklı ne tam hasta. Ama hastalık kötü, onu tehdit ettiğinde tıbba yani hekime iyi yönelir, ona dost olur. Neden? Çünkü o kötü durumdan, hastalıktan kurtulmak ister.
Peki bu kötülük meselesi biraz kafa karıştırıcı değil mi? Yani dost olmak için illa içimizde bir tür kötülük mü olması gerekiyor?
Sokrates orada ince bir ayrım yapıyor aslında. Bir şeyde kötülüğün bulunmasıyla o şeyin özünde kötü olması farklı şeylerdir diyor. Mesela saça sürülen beyaz boyayla yaşlılığın getirdiği doğal beyazlık aynı şey değil. Ara durumdaki varlıkta içinde bir kötülük mesela hastalık, cehalet gibi barındırsa bile özü kötü olmadığı için iyi arzular. Filozof örneği tam da bunu gösteriyor. Filozof ne tam bilgedir, iyi, ne de cehaletinin farkında olmayan tam cahildir, kötü. Bilmediğini bildiği için ara durum, bilgeliği, iyiyi sever ve arar.
Anladım. Yani geçici bir tanıma ulaştık gibi. Dostluk, ara durumdaki bir şeyin kendisinde bulunan bir kötülük yüzünden iyiye duyduğu arzu ya da muhabbettir. Lysis ve Meneksenos da bu tanıma evet diyorlar galiba. Nihayet bir cevap bulduk mu yani?
Tam bulduk derken Sokrates yine şüphe tohumları ekiyor, durmuyor. Yeni sorularla bu taze tanımı da sarsmaya başlıyor. İlk büyük sorun şu, proton filon, yani ilk dost meselesi. Biz bir şeyi hep başka bir şey için mi severiz? Hekimi sağlık için severiz, sağlığı başka bir şey için. Bu zincir sonsuza dek gidemez, değil mi? En temelde başka hiçbir şeye araç olmayan, sadece kendisi için sevdiğimiz nihai bir ilk iyi, bir ilk dost olmalı. Acaba diğer tüm dostluklar bu nihai iyiye ulaşmak için sevdiğimiz araçlar mı sadece? Onun gölgeleri mi?
Bu çok derin bir soru. Yani gündelik dostluklarımız aslında daha temel, daha nihai bir arayışın yansımaları mı sadece?
Platon'un felsefesinde bu tür nihai ilkelere sıkça rastlarız. Evet. Ama burada Sokrates bunu bir soru olarak bırakıyor, cevap vermiyor ve hemen ikinci bir sorun daha çıkarıyor, kötülüğün rolü. Eğer bu nihai iyi, bu ilk dost sadece dünyada kötülük var olduğu için seviliyorsa, o zaman kötülük tamamen yok olsa dostluk da biter miydi? Bu pek mantıklı durmuyor. Belki de açlık, susuzluk gibi temel, ne iyi ne kötü olan bazı doğal arzularımız, kötülük olmasa bile var olmaya devam ederdi. Bu arzular da onları gideren şeylere yönelik bir sevgiye, bir tür dostluğa yol açmaz mıydı?
Hmm.
Yani dostluk sadece kötülükten bir kaçış değil, aynı zamanda doğal ihtiyaçların giderilmesine yönelik bir arzu da olabilir mi? Bu da önceki tanımı zayıflatıyor o zaman.
Kesinlikle. Bu düşünce Sokrates'i son bir kavrama taşıyor. Oikeion. Bu kelime akraba, yakın, doğasına uygun olan gibi anlamlara geliyor Türkçe'de. Acaba diyor Sokrates, dostluk temelde bir arzuysa ve arzu da bir eksikliğe yönelikse, bu eksik olan şey bizim doğamıza uygun olan, bize ait olan oikeion mudur? Yani dostluk, kişinin kendinden eksik olanı, kendi doğasına uygun olanı araması mıdır temelde?
Bu sanki daha umut verici bir yol gibi geldi bana. Daha bir yere varacakmışız gibi.
Ne yazık ki. Nasıl mı? Şöyle, eğer bu uygun olan oikeion bize benzer olan demekse, o zaman en başa döndük demektir. Çünkü benzerlerin dost olamayacağını görmüştük. Eğer uygun olan, iyi olan demekse yine önceki sorunlara takılırız. İyi ya kendine yeterlidir, dosta ihtiyaç duymaz ya da ara durumdaki iyiye yönelir ki bu da bizi tekrar kötülük nedeniyle dostluk problemine ve ilk dost sorununa geri götürür. Tam bir kısır döngü, yani başladığımız yere döndük.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Onca çaba, onca akıl yürütme, onca hipotez. Sonuç yine başladığımız yer. Diyalog tam bir açmazla, aporya ile bitiyor. Dostluğun ne olduğu tanımlanamıyor.
Aynen öyle. Sokrates'in son sözleri durumu çok ironik bir şekilde özetliyor aslında. Gençlere dönüp diyor ki, bakın şimdi, biz birbirimizin dostu olduğumuzu iddia ediyoruz ama daha dostluğun ne olduğunu bile ortaya çıkaramadık. Hem komik hem de çok düşündürücü bir son bu.
Peki tüm bu entelektüel jimnastikten sonra elde ne kaldı? Sadece bir başarısızlık mı bu? Zaman kaybı mı?
İşte Platon için asıl nokta tam da burası. Bu sonuçsuzluk bir başarısızlık değil, hiç değil. Aporia, felsefi sorgulamanın kendisinin değerini gösteriyor bize. En bildik sandığımız kavramların bile, mesela dostluk gibi, ne kadar derin, ne kadar karmaşık olduğunu, kolay cevapların olmadığını fark etmemizi sağlıyor. Bu çıkmaz hali bizi rahat bırakmıyor. Düşünmeye devam etmeye zorluyor. Sokrates'in yöntemi, yani elenchos dediğimiz şey tam da bunu yapıyor. Hazır cevaplar vermek yerine sorularıyla karşısındakinin aslında ne kadar az bildiğini ortaya çıkarıyor ve onu gerçek bir arayışa, birlikte düşünmeye teşvik ediyor.
Yani Platon burada bize dostluğun net bir tanımını vermek yerine o tanımı arama sürecinin kendisinin değerini mi gösteriyor aslında?
Belki de dostluk, formüllere sığdırılacak bir bilgi değil de tam da bu ortak sorgulama hali midir? Birbirine anlama çabası, birlikte o aporyanın, o çıkmazın kıyısında dolaşma hali.
Çok güzel ifade ettiniz, evet. Lysis diyaloğu bize bir cevap vermiyor belki ama doğru soruları sormayı öğretiyor. Dostluğun gizemini çözmüyor, aksine o gizemin ne kadar derin olduğunu fark etmemizi sağlıyor ve bizi bu gizem üzerine düşünmeye adeta mahkum ediyor.
Platon'un Lysis diyaloğundaki bu zorlu ama bir o kadar da heyecan verici yolculuk böyleydi işte. Hepimizin bildiğini sandığı bir kavramla yola çıktık ama tanımların nasıl birer birer yetersiz kaldığını, düşüncenin nasıl kendi sınırlarına çarptığını gördük.
Evet, Lysis bir tanım bulduğumuz bir diyalog değil ama düşünmenin ve sorgulamanın kendisinin ne kadar çetin, ne kadar zorlu ama bir o kadar da değerli bir macera olduğunu anladığımız bir diyalog.
Peki bu derinlemesine inceleme sizde hangi düşünceleri uyandırdı? Şunu sormak istiyorum size. Sizce gerçek dostluk net sınırlarla tanımlanabilir bir bilgi midir? Yoksa daha çok yaşanan, hissedilen, belki de kelimelere dökülemeyen bir duygu mudur? Dostluğun o tarif edilemez, belki de tam da bu tanımsızlığında saklı olan özü nedir acaba? Üzerine düşünmeye değer.